Bu önemlidir. Abdest yok iken, yani ağza su almayı gerektirecek bir durum olmadığı halde oruçlu iken kişi gidip ağzını çalkalarsa bir şey olmaz. Ama ağzını çalkalarken gargara yapmadan eğer su boğazına kaçarsa orucu bozulur. Çünkü ağzı çalkalayacak bir şey olmadığı halde ne yaptı?
Ağzını
Ağzını çalkaladı. Eğer diyelim ki abdest alıyorsa, ağzını çalkalıyorsa, tamam, su kaçsa bozulmaz. Çünkü abdest gerektiriyor ki ne yapsın?
Ağzını çalkalar.
Ağzını çalkalasın. Ama diyelim ki abdest alırken gargara yaparsa, oruçluyken su kaçarsa bozulur.
Bozulmaz.
Çünkü oruçluyken gargara yapmaması gerekiyor. Ne yapması gerekiyordu?
Sadece çalkalama.
Sadece çalkalaması gerekiyordu. Ama diyelim ki affedersiniz, diyelim ki kişi kustu. Tamam mı? Şeriat ne diyor ona? Diyor ki bu sefer gargara yap. Gargara yaparken diyelim ki bu sefer su kaçsa yine bozulmaz.
Yine bozulmaz.
Tamam mı? Anlaşıldı mı?
Evet.